Bu videomuzda bir megalodonun ne tür zararları olduğunu size yöneteceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Behlül Doğan. Bugün, bugünkü videomuzda bir megalodon avcısının nasıl bir canlı olduğunu size tanıtacağız. Ama öncelikle sadece iki saniyenizi alarak bir beğeniyi yapıştırın, aboneyi yapıştırın. Abone olduktan sonra bildirimlere tıklayın ki bütün bildirimleri alın. Böyle böyle bizim yavaştan yavaştan takip etmeye başlayın. Evet. Hadi şimdi gelin videoya geçelim. İlk önce Megalodon bir deniz yırtıcısıdır. Ve ismi de Megalodon olarak bilinen bu, bu devasa köpek balıkları boyları yirmi, on beş ila yirmi beş metreye kadar ulaşabildi. Hatta bir megalodon on sekiz metrede görülmüş. Aslında megalodon çok büyük hayvanlardır. yüz ton, ağırlıkları ise yüz tona kadar çıkabildiğini söylüyorlar. Peki peki Megalodon sence günümüzde yaşıyor mu? Bunu yorumlara yazmanı bekliyoruz arkadaşlar. Evet, sen kim izliyorsa bunu yorumlara bekliyoruz. Hadi bakalım. Megalodon gerçekten çok tehlikeli ve yırtıcı bir köpek balığıdır. Aslında Megalodon büyük beyaz köpek balığının uzak kuzenidir. Megalodon aslında uzak kuzenidir. Hani büyük beyaz köpek balığının uzak kuzeni, yani aynı büyük beyaz köpek balığı gibi. Yalnız köpek balığı bilimcileri ona Meg diyor. Meg di- diyor. Biz ona Megalodon diyelim. Eğer Yunanca'da da Yunanca'da Megalodon'un Türkçe ismi büyük diş. Büyük diş olarak bilinen Megalodon, bir megalodon dişi on sekiz, on dokuz veya yirmi santimetreye kadar ulaşabilir. Yani o dişler sizi paramparça edecek şekilde bir köpek balığıdır. O yüzden bu köpek balığı günümüzde yaşasaydı ne olurdu? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu köpek balığı gerçekten çok yırtıcı bir deniz canlısıdır. O yüzden bu yaratığı görürseniz nasıl kurtulacağınız, yani bunu görürseniz eğer arkadaşlar, böyle şey, böyle hani su fıç, fıç, fışkırtmadan yüzün ki köpek balığı sizi şey yapmaz. Hani sakin, sanki hiçbir şey yokmuş gibi yüzün. Anladınız mı?
Böyle. Normal yüzü. Normal. Normal. Bir de eğer o megalodon köpek balığı görürseniz, mesela kolunuz yaralı, bir yeriniz yaralı, kan akıyor. Sakın ama sakın denize ve okyanusa girmeyin. Eğer girerseniz bir köpek balığı, megalodon olsun olmasın, bir köpek balığı uzaktan kokuları alabilir. Kan kokusunu alabilir. Megalodon kan kokusunu tabii ki alır. Bayılır, kafayı yer. Megalodon değil, bütün deniz canlıları. Balıklar olsun, işte her şey olsun. Bu arada büyük beyaz köpek balığı beş yüz metre ileriden kan kokusunu almış. Alabiliyor yani arkadaşlar. Megalodon da biz yedi yüz sekiz yüz metreden al, alma, alması lazım. Onu onu bilmiyorum ama araştıracağım. Me, ama büyük beyaz köpek balığının beş yüz metre ileriden aldığını biliyorum. Hadi yorumlara yazın bakalım. Büyük beyaz köpek balığı beş yüz metre ileriden aldığına göre bir megalodon büyük megalodon kaç metreden kan kokusu alır? İşte bu yüzden sakın denizlere girmeyin. Deniz ve okyanuslara girmeyin. Çünkü kan kokunuzu alıp sizi yiyebilirler. İşte böyle arkadaşlar. Bu videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yapıştırın beğenileri. İşte böyle. Aboneyi yapıştırın, beğeniyi yapıştırın ki böyle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.